Evet, tarlamızda çekime başlamış bulunuyoruz. Tarih 14 Ağustos 2022. Tarlamızda yapacağımız tarla evinin projesini çizdik ve kazıklarını çaktık. Odalarını falan da belirledik. Burası verandamız. Burada veranda olacak. Temel bir 50 santim kalkacak. Merdivenle buradan gireceğiz verandaya. Buradan bina girişi. Binamıza giriş yapacağız oradan. Şu alan bir odamız var burada. Ondan sonra burada holümüz. Şu iki ağacın olduğu yerden tabii ağaçlar kalkacak zaten mecburen. Erikler de gidecek ama yapacak bir şey yok. Burası da banyo, tuvalet, ikisi bir arada. Ondan sonra burada da şuradan bir kapı girişimiz olacak. Burası da mutfak ve salon, ikisi bir arada. Şuraya mutfak tezgahımızı yapıyoruz. Ondan sonra şu çıkıntının yanına zaten çizgi var. Oraya buzdolabımızı koyacağız. Şu alana sobamızı koymayı düşünüyoruz. Ve buradan şöyle L şeklinde bir eski usul koltuk gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz. Veya sünger. Burada da aynı şekilde U şeklinde. Burada U şeklinde olacak. Aynı şekilde koltuk veya seki, nasıl denir bilemem. Şuraya da bir tane köşeye yüklük yapmayı planlıyoruz. Projemiz bu şekilde. Allah nasip ederse 54 metre kare gibi bir şey oluyor sanırım. Genişlik 9 metre, derinlik 6 metre olacak şekilde planladık. Allah ne zaman nasip eder, ne zamana yaparız bilemem ama ömrümüz tabii ki de yeterse hakkımızdan hayırlısı. Tavuğumuz. Köşede şimdilik geçici tuvaletimiz var. Tavuk kümesimiz. Bu tarafta şimdilik oturup yemek yediğimiz yerimiz. Şurada da bir kedi kulübemiz var. Tabii nasip olursa bir kedi bulursak yeri hazır. Şurada da köpeğimiz var. Kulübesi var. Tabii biraz yaramaz. Oraya biraz kartonları yırttı, parçaladı. Şu an acelemiz var, toparlayamayacağız.
Fasulyelerimiz. Şurada nohutumuz var. Ayçiçek, mısır. <coughs> Burada badem ağacımız var. Güneşten pek net belli olmuyor. Nektarimiz. Cevizimiz zaten maşallah, bu olmazsa sıcaktan bayılabiliriz. Fasulyemiz bayağı var. Ondan sonra domates, salata, biber, patlıcan. Allah'ım ne verdiyse hepsinden ektik. Mevlam'a şükür iyi şeyler de aldık. Evet, bu da Yaman. Yaman. Ne yapıyorsun Yaman? El salla kameraya. Yavaş yavaş. Bu da Yaman'ımız. Buraya taşlar falan var. Yine fasulye. Domates, biber. Salatalarımız domates. Tabii salata domatesin zamanı geçti. Burada ufaktan bir patlıcanımız var. Yine biberlerimiz. Yine salata. Zamanı geçti hemen hemen. Şeftalimiz var. Burada kiraz, kiraz ve can alıcı nokta havuz. Muhammed evine süs havuzu. Böyle yaptık. Allah nasip ederse daha çok geliştireceğiz. Güzel bir şey olacak inşallah. Neyse. Şimdilik yeter. Allah'a emanet.